Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2025 Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bizleri ekran başında izleyen, sosyal medyada takip eden çok kıymetli yurttaşlarımızı Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce bütçenin son günü 12 gün boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çok kıymetli personeline teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Büyük emek verdiler, bizlere yoldaşlık yaptılar. Bir teşekkür de yine 12 gün boyunca konuşmalarımızı, buradaki söylemlerimizi 86 milyonla buluşturan çok kıymetli basına, televizyonlara söylemek istiyorum. Grubum adına onlara da teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bütçenin son günü. Büyük sorunlar konuşuldu, rakamlar verildi. Ben bir 2002'ye dönmek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi 2002'de seçimlere giderken ekonominin en temel ve kronik sorunlarını eleştirmişti. O gün meydanlarda bu sorunları çözeceğini vaat etmişti. Neydi bunlar? Yüksek enflasyon, yüksek faiz, işsizlik, emekli ve emekçinin çektiği sıkıntılardı. Şimdi bakalım 22 yılın sonunda Adalet ve Kalkınma Partisi bu sorunların ne kadarına çözüm olabilmiş? Bugün neredeyiz? Bakın enflasyon. Üzülerek söylüyorum ki ülkemizin ve dünyadaki birçok ülkenin en büyük sıkıntılarından biri enflasyon, evet. Enflasyon büyük bir sorun. Eğer bir ülkede enflasyon varsa açlık, yoksulluk oluyor. İnsanların kurumlara, adalete, devlete olan güveni sarsılıyor. Ahlaki bir yozlaşma yaşanıyor. Çünkü yoksul insanlar geçinemiyorsa, karnını doyuramıyorsa, çocuklarına bakamıyorsa, emekli, işçi aldığı maaşla 15 gün geçinemiyorsa bir sefer bu kuruma, devlete, yönetenlere olan inancı kayboluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, şuradan başlayalım. Bugün TÜİK'e göre enflasyon %47, ENAG'a göre %87. Şimdi hangisi doğru söylüyor diyeceksin. Bugün spor kulüplerine bakalım, özel kurumlara bakalım, büyük şirketlere bakalım. Reklam sponsorluk sözleşmelerindeki yıllık artışlarda ENAG ve TÜİK'in ortalamasını alıyor. Çünkü TÜİK'in yanlış bilgi verdiğini, doğru bilgi vermediğini, halkı yanılttığını onlar da biliyor. Ne yazık ki Kurumlara geleceğim ama bir ülkenin istatistik kurumlarına şirketler, yurttaşlar, kurumlar, parlamento güvenmiyorsa sözün bittiği yerdeyiz. Değerli arkadaşlar, yine 19 ay önce göreve gelen Mehmet Şimşek nerede? Kurumsal, yapısal, radikal değişikliklerle enflasyonu düzelteceğiz, indireceğiz, ekonomiyi rayına oturtacağız dedi. Ya TÜİK'e göre söylüyorum. Mehmet Şimşek geldiğinde 19 ay önce enflasyon neydi? %38. Bugün ne? %47. Şimdi soruyorum kıymetli milletvekilleri. Ne işe yarıyor bu adam? Üzüntü verici bir tablo değil mi? Kurumları mı değiştirdin? Nerede radikal kararlar? Nerede kuramlar? Ve ülke günden güne büyük bir felakete gidiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, biz 86 milyonu büyük bir aile olarak görüyoruz. Bu bütçeyi de bizim hepimizin, bu ülkenin bekçisinin, polisinin, valisinin, meclisin, emeklisinin, işçisinin, engellisinin rızkı olarak görüyoruz. Bu para nasıl dağıtılıyor? Bu bütçe neye dağıtılıyor? Bunu bilmek zorundayız. Bakın ikinci büyük sorun 2002'de konuştuğunuz faiz, yüksek faiz, faiz ödemeleriydi. Bu bütçenin 14 trilyon 700 milyarlık bu bütçenin 1 trilyon 950 milyarını faize veriyoruz. Bütçenin %14 neredeyse arkadaşlar. İnanılmaz bir durum bakın. Değerli arkadaşlar, 22 yılda toplam 600 milyar dolar faiz ödemişiz. Yandı bitti dediğiniz Türkiye ekonomisinin 2002'deki dış borcu 132 milyar dolar. Bugün 512 milyar dolar arkadaşlar. Ya bunun bir izahı olması lazım. Birinin gelip bunu anlatması lazım bize. Ve Türk Telekom, limanlar, demir çelik fabrikaları, kağıt fabrikaları özelleşmiş, özelleşmiş toplamda 65 milyar dolarlık da özelleştirme yapmışsınız. Şimdi bu borcu ülkenin 22 yıl sonra geldiği noktayı, faizi lütfen Sayın Bakan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı açıklasın. Yaklaşık 600 dakika konuştu. Burada da yok. 600 dakika konuştu arkadaşlar toplamda plan bütçede burada. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz.
Bu ülkede pandemi oldu, deprem oldu, bütçe açığı var. Ülkede büyük sorunlar yaşadık. Emekli, işçi, engelli, gençler ezildi. Biz bu yüzden borçlandık. Faiz ödüyoruz, emekliye veriyoruz, emekçiye veriyoruz diyebilirsiniz. Ama öyle bir tablo yok. Az önce Rahmi Bey söyledi. Kur korumalı mevduat denen bir rezalete 1 trilyon 850 milyar ödemişiz. Peki bunu hangi akıllı icat ettiyse bir avuç zengine o parayı vermeseydik bugün faiz ödemeyecektik belki bu kadar arkadaşlar. Bakın 1 trilyon 850 milyardan bahsediyorum. 3 trilyonluk bir vergi istisnası var. Bunun 1 trilyona yakınını asgari ücret maaşlara verildiğini kabul ediyorum. Bir kısmı dezavantajlı yurttaşlarımız, engelli vatandaşlarımız, onlara veriliyor. Ama yaklaşık 1,5 trilyonu bir avuç zengin bu ülkenin yerinin altını, madenlerini, arsalarını, ihalelerini verdiğiniz şirketler için kullanmışsınız, vergi almamışsınız arkadaşlar. Deseniz bana, evet ya Mahir Bey, biz emekli için borçlandık, çiftçi için borçlandık, anlayacağım. Rakamlarla konuşuyorum bakın. Üzüntü verici bir tablo. Şimdi bir sistem eleştirisi daha yapmak isterim. 2017'de faizi ne kadar ödemişiz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu ucube sisteme geçmeden önce %7. Bugün bu 5 yıllık performansta nereye gelmiş? İki katı %14'e gelmiş. Ama o gün bunları söylediğimizde biz suçlu oluyorduk. Arkadaşlar faiz bir felaket ve ülkeyi bir felakete getiriyor. Bakın, faizi daha iyi anlamak için birkaç örnek vermek isterim. Uzay ve havacılığa 2025'te 5 milyar 52 milyon ayırmışız. Güzel. 2023'te Ay'a sert bir iniş yapacaktık. Güzel. Hayali bile güzeldi. Peki bir yıllık uzay bilimlerine Ay'a ayırdığımız para ne? 5 milyar 52 milyon. Bir günlük ödediğimiz bir avuç tefeciye faiz ne? 5,5 milyar arkadaşlar. Ya biz Ay'a sert bir iniş yapmamışız, faize düşmüşüz. Geliyorum. Övünerek Cumhurbaşkanı söyledi. 2000 liralık kredi burs miktarını öğrencilerimizin 3 milyara çıkartıyorum. Bravo. 3000. Çok oldu.
Güzel. Kaç öğrenci burs oluyor? Kredi ve burs. 1,5 milyon öğrenci. Yılda toplam ne kadar veriyoruz? 54 milyar veriyoruz. Arkadaşlar, bir grup tefeciye ödenen 10 günlük faiz bu arkadaşlar. 1,5 milyon öğrenciye 1000 lira zam yaptığımız için övünüyoruz. Oradan 54 milyarı 10 günde bir grup tefeciye veriyoruz. Geliyorum. Çok suçladığınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir yılda sosyal yardımlara ne kadar ayırıyor? 11 milyar. Ulaşım, halk ekmek, kreş, kırtasiye, burs veriyor. Bu ne biliyor musunuz? 2 günlük bir grup tefeciye verdiğimiz faizin karşılığı arkadaşlar. Şimdi yine başa geliyorum. İçim acıtıyor, canım acıyor çünkü. 2025 bütçesinde sosyal yardım ve desteklere 651 milyar ayırmışız. Faize 3 katı. 1 trilyon 950 milyar. Genel bütçeden ne kadar ayırmışız? Genel bütçenin %4,5'unu. Olmaz arkadaşlar. Eğer ki bu 651 milyar 1 trilyon 950 milyar olsaydı ben anlardım. Emekli için yaptığınızı düşünürdüm. Geliyorum. İşsizlik. Şimdi 22 yıl önce en büyük vaatlerinizden bir tanesi işsizliği çözecektiniz. Bugün üzülerek söylüyorum ki genç işsizlik %16,7 ki bir ülke için büyük bir felaket. Bu ülkede 6 milyon 200 bin genç ne okuyor ne çalışıyor. Ev genci diyorlar bunlara. Ya bu çocuklar gerçekten ne yapacak hiç düşünüyor musunuz? Çalışmıyor, okumuyor. Arkadaşlar bir nesil kayboluyor bakın. Ve üzülerek söylüyorum, yoksul çocuk sayısı 10 milyona ulaşmış. 15-24 yaş arasındaki gençlerde yoksulluk oranı %30 seviyesinde arkadaşlar. Ve Sayın Cumhurbaşkanı bir televizyon programında diyor ki, gençlere iş beğendiremiyoruz. Bir bakan çıkıyor, gençlere iş beğendiremiyoruz. Bence sorun beğenmemekte değil, sorun yönetememekte.
Şimdi gençler evlensin. Evlensin. Hep beraber düğünlerine gidelim. Ama nasıl evlensin? Asgari ücret 17 bin lira. 2 ile çarpalım. 2 nişanlı çalışıyor 34 bin lira. Mobilyası, beyaz eşyası, perdesi, kapkacağı toplayalım. Arkadaşlar 1 milyon 200 bin lira. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin en ucuz yerine bir düğün salonu 150 bin lira. Gelinliği damatlığı kiralasa 100 bin lira. Bu çocuklar hiçbir şey yiyip içmeden bu parayı toplamaya çalışsa 4 yıl çalışacaklar. Ama halktan o kadar kopmuşsunuz, gerçeklerden o kadar kopmuşsunuz ki. Hala 60'larda, 70'lerde, 80'lerde büyüklerimiz şey derdi. İki bir gönül bir olsun, samanlık seyran olur. Ne yani bu? İki gönül birbirini sevdikten sonra samanlıkta bile yaşanır. Yahu bugün Ankara'da samanlıktan kötü evlerin aylık kirası 15 bin lira arkadaşlar. Geliyorum. Önemli bir konu adalet. Bu ülkedeki yurttaşların ekmek kadar, su kadar, aşk kadar adalete ihtiyacı var. Sayın Adalet Bakanı geldi. Yargı bağımsızlığından, hukukun üstünlüğünden, haksız tutuklamalardan, uzun süren tutuklamalardan bahsetmedi. Bugün dünyanın en büyük adalet saraylarını yapabilirsiniz. En büyük cezaevlerini yapabilirsiniz. Ama onun içerisinde adalet yoksa hiçbir şeye, hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Bakın, çok yakın bir zaman, 2 gün oldu. Üzülerek söylüyorum, Yargıtay 3 Ceza Dairesi 2016'da Atatürk Havaalanı'nı kana bulayan IŞİD militanları ile ilgili davada sanıkları tahliye etti. Bu sanıklar 45'er yıl ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almışlardı. 4'e 1 bu karar verildi. Bir üye asla ceza vermeyelim dedi. Onların hepsi yardım etmekten, yol göstermekten, barındırmaktan, taşımaktan yargılanıp bu hükmü almıştı. Yargıtay şöyle bir hesap yapıyor. Bunlar cinayet suçuna iştirak etmemiş. Bunlar olsa olsa örgüt üyesi. 8 yıl yatmışlar. Bu yatarla bu yatar zaten karşılıyor, tahliye edelim. Ve kararı bozmuş.
Hani ilk derece mahkemesi, hadi ilk derece mahkemesi direnip Ceza Genel Kurulu'na gelirse bir. İki, Yargıtay ve yerel mahkemeler bu kadar yatarı hesaplıyorlar da hayatını depreme, doğaya vermiş, binlerce insanı depremde yer altından çıkarmış Nasuh Mahruki alt sınırı bir yıl olan cezadan soruşturma geçirirken tutuklandı. Onun da yatarı yoktu arkadaşlar. 9 Filistinli genç, 9 Filistin'i koruyan, ticaret yasağını söyleyen bizim gencimiz, özür diliyorum. Çıktı Cumhurbaşkanı'nın karşısında ticaret yapmayın İsrail'le dedi. Var mı bunda bir şey? Ya soruyorum, var mı bunda bir şey? 4 gün vatanda gözaltında tutuldu bu çocuklar. Bu çocuklar tutuklandı. Bu çocuklara çıplak arama yapıldı arkadaşlar. Benim içim acıyor arkadaşlar. Bu çocukların alacağı cezanın muhtemel alsa suçu yok da alt sınırı ne? Bir yıl. Yatarı ne? Sıfır. IŞİD'li katillerin yatarını hesaplayan yargı bu ülkenin gençlerinin yatarını hesaplayamıyor. Utanıyorum ya. Soruyorum. Ahmet Özer, düne kadar feyz aldığınız, görüş aldığınız Esenyurt Belediye Başkanı ödüller verdiniz. Niye tutuklu arkadaşlar? Soruyorum, niye tutuklu? IŞİD'li caniler dışarıda, Osman Kavala, Can Atalay ve arkadaşları cezaevinde arkadaşlar. Böyle adalet olmaz. Bu ülkenin en temel sorunu adaletsizlik. Yargıya güven %18, bu utanç meselesidir bir ülke için arkadaşlar. Arkadaşlar, konu çok. Cumhurbaşkanlığı bütçesine gelmek istiyorum. Gelmedi mi Cumhurbaşkanı yardımcısı daha? Ona soracaktım. Şimdi Cumhurbaşkanımız her yerde israf, israf, israf belediyelere söylüyor. Bakalım bir bütçesine. 2024'te 11 ayda 21 milyar 222 milyon harcamış arkadaşlar. Koruma giderleri 2 milyon da hariç. Şimdi 17 milyarlık bir bütçe, 6.1 milyar İletişim Başkanlığı'nın bütçesi. Korumaları koyalım. Geçen sene 11 milyara yakın örtülü ödenekten kullanmış. 2025 bütçesini hesapladığım zaman 1,5 milyar dolara yakın para yapıyor arkadaşlar.
Sayın Cevdet Yılmaz'a sordum. Bakın, 2023 kesin hesabında sarayın uçak ve hava taşıtları için kesin hesabın başında 1 milyar ayrılmış. 2023'ün sonunda bu para 4,5 milyar olmuş arkadaşlar. Ya soruyorum. Bir hukuk devletinde kesin hesabın başında 1 milyar olan ödenek sonunda 4,5 milyar olur mu? Ne aldınız? Sordum. Uçak mı aldınız bir tane daha? Zeppelin mi aldınız? Helikopter mi aldınız? Ne aldınız? Bu parayı bilen yok arkadaşlar. İşte Cumhurbaşkanlığı bütçesi. İsraf nedir? Bir uçak daha almak mı 11 uçağı varken, yoksa bu ülkenin eşsiz çocuklarına kreş açmak mı? Kurumlara olan güven. Sayıştay hakkında konuşacağım. 160 yıl aşkındır ayakta duran bu Sayıştay. Biz onların raporlarıyla idarenin harcamalarının röntgenini görüyoruz. Burada tartışıyoruz. Yahu bunlarda hiç vicdan yok mu? Sayıştay denen kurumu ben 86 milyona şikayet ediyorum. Halkın rızkıyla oynamıştır. Taslak denetim raporlarında 324 tane usulsüzlük tespit eden Sayıştay buraya kaç tanesini getirebildi biliyor musunuz? 127 tanesini. Ne oldu? Ne oldu? 200'e yakın usulsüzlük nedir onlar? Bilmeyeceksiniz arkadaşlar, bilmeyeceksiniz. Bu ülkede Cumhurbaşkanı Sayıştay'ın görevi açık aramak değil derse o Sayıştay da bunu yapar. Ama Sayıştay'ın görevi tam da açık aramak. Yolsuzluğu, usulsüzlüğü, ihale fesatı bu meclise getirmek. Ama gelmedi arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum. Raporlara bakalım. Raporlara bakamıyoruz. Şimdi günden güne bu raporlar eriyor. 2019'da 18'de yeni vekil olduğum zaman böyleydi. Mesela Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın 199 sayfaydı raporu, bugün 48 sayfa. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 2020'de 244 sayfaydı, bugün 76 sayfa. Arkadaşlar, Sayıştay artık itibarını yitirmiş bir kurumdur. Geliyorum. Sadece Sayıştay mı? Merkez Bankası'nın durumuna bakalım. Bakın, 2021 yılında enflasyon raporunda 9.4 enflasyon hedefleyen Merkez Bankası %36'yı görmüş enflasyonda. Bu sene de öyle. %400 2021'de,
Sayın Başarır, bitirin.
%2 ile 250 sapmış. Bugün kurumlara olan güven ayaklar altında. Bunları hep beraber düşünmeliyiz. Üzülerek söylüyorum. 12 gün boyunca devlet kurumlarının halini anlattık, yargının halini anlattık. Emekliyi, işçiyi, ezilen kesimi anlattık. Artık bu gemi yürümüyor arkadaşlar. Artık bu işi yürütemiyorsunuz. Kibriniz tüm eleştirilere bir çeper olmuş. Eleştirileri hakaret olarak algılıyorsunuz. Sokağa çıkmıyorsunuz, çarşıya çıkmıyorsunuz, emekliyi bilmiyorsunuz, ezileni bilmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden gelin, uzatmayın. Baharda getirin sandığı, yapalım seçimi, yeni bir cumhurbaşkanı, yeni bakanlar bu ülkeyi refaha çıkarsın diyorum. Hepiniz.
Cumhuriyet.